Merhaba arkadaşlar, dostlar. Bir canlı yayında karşınızdayız. Bu canlı yayını açıyoruz EuroLeague açılışıyla beraber. Bugün Türk takımları, kendi takımlarımız EuroLeague açılış mücadelelerine çıktılar ve ikisi de kazanmayı başardılar. Kazanarak ilk tura geçirdik. Ki önemli galibiyetler oldu Fenerbahçe Beko ve Anadolu Efes tarafından. Kasım Karakaya selamlar, hoş geldin. Şimdi NBA sezonu da açılıyor ki bugün Denver Nuggets Boston maçı oynandı. Hazırlık maçı gibi sezon öncesi. Birkaç saat sonra Lakers Minnesota maçı oynanacak. Yani hazırlık maçları da NBA'de başlıyor. NBA sürecine de girmeye başlıyoruz. Yani basketbol açılış sezonunu yapıyoruz bu canlı yayınla. Esat Abasız, iyi akşamlar. Evet, şimdi sezon başı olduğu için tabii yeni takımlar, yeni sistemler, oyuncular var. Yavaş yavaş onları irdeleyip devam edeceğiz ve kazandırmaya devam edeceğiz. Bugün biraz tabii WhatsApp grubunda olan arkadaşlara öneriler sunduk. Daha fazla üste yoğunlaştık ilk maçlar diye taraf bahsine girmedik. Çünkü ilk maçlar olduğu için biraz kendilerini tartma, birbirlerini tanıma maçları olduğu için biz de maçları görme durumunda olduğumuz için öyle bir önerilerde bulunduk. Bazıları geldi, bazıları gelmedi. Tabii sezon başı, sezon öncesi. Şimdi bu videoda tabii beğenilerinizi bekliyoruz, yorumlarınızı bekliyoruz. Katıla üye olan arkadaşlar katıl butonuna üye olun. Bu son şanslarınız, bu ucuz fiyattan. Yarın öbür gün fiyatlar yükseliyor arkadaşlar. Onu da bildiriyorum. Şimdi tabii bu akşam için tahminlerde bulunmayacağız. Yorum olarak bu videoyu açtık. Malum futbol sürecini hafta arası geçtik. Şimdi EuroLeague açılışı yapıldı.
Hafta sonu da artık hazırlık maçlarına bu akşam itibariyle başlandı NBA'de. Ki hafta sonu futbol tahminlerini de vereceğiz. Eğer istiyorsanız, eğer bu tür videoların gelmesini istiyorsanız. Yani canlı yayınlar. Şimdi öncelikle Fenerbahçe Beko'yu tebrik ediyorum. Önemli bir galibiyet aldılar Euroleague'in ilk maçında. Orada biraz konuşacağız, biraz yorum yapacağız. Yazarsınız, dinlersiniz, beğeni atarsınız. Karar sizindir. Beğenilerinizi bekliyoruz bu arada. Girip çıkmayın. Beğenilerinizi atın. Öyle şekilde devam edelim. Fenerbahçe Beko. İstatistiklere biraz gireceğiz. Takım kadrolara da gireceğiz. Şimdi Fenerbahçe Beko Olympiakos karşısına çıktı. Yani bu yıl Final Four adaylarından, playoff adaylarından biri. Önemli bir tehditti Fenerbahçe için. Fenerbahçe kazanmayı başardı. 82-71, tam 11 sayı farkla. Bu galibiyetin birinci önemi bu. 11 sayı fark. Gelecek süreçte Yunanistan'da oynanacak maçta olası ikili karşılaştırmada bir farktır ve bir güçtür. Tabii burada Olympiakos'u Mustafa Falsız, Milutinov'suz ve daha hazır olmayan diğer oyuncularla beraber yakaladığımız için biraz şanslıyız. Tabii Fenerbahçe'de de kötü bir sakatlık yaşandı Scottie Wilbekin tarafından. Ne olacak ne gidecek göreceğiz. Ama Wade Baldwin bu takımın bu sene lideri olacağını daha ilk maçtan göstermeye başladı. Umarız bunu sürdürür. 19 sayı, 5 rebound, 7 asist. Nigel Hayes de geçen sezonki durumunu devam ettirdi 15 sayıyla. Tabii Bonzie Colson iyi bir etki yaptı. Üçlükler attı. 10 sayı, 9 rebound. Yani double double'a yakın oynayan bir Bonzie Colson gördük. Ki 3 numara, 4 numara sayabileceğimiz bir oyuncu. Yani uzun forvette oynayabilen bir oyuncu. Uzun guard da oynayabilen bir oyuncu. Çok güçlü bir destek olacak Fenerbahçe'ye. Marjanovic'ten de 15 dakikada 8 sayı 4 rebound gördük. Yaşına rağmen iyi etki sağladı. Sertaç Şanlı son bölümde etki sağladı.
Melli tabii ki yine 20 dakika oynayarak liderliğini gösterdi. 5 sayı attı ama 7 rebound aldı. Özellikle rebound konusunda destek sundu. Cambridge de biraz oynamasına rağmen etkili olacağını gösterdi. Guduric düşük performans sergiledi vesaire vesaire. Tabii Olympiakos tarafında da Vezenkov düşük performans sergiledi kendi kapasitesine göre vesaire vesaire, onlara değinmeyelim. Ama Fenerbahçe'nin bu 11 sayılık galibiyeti önemli. Çok önemli. İlk maç diye bakıyoruz da sezonun son maça ilerleyen maçlarda bunun farkını anlayacağız. Özellikle ikili karşılaştırmalarda Yunanistan'da oynayacağımız Olympiakos maçı, çok daha güçlü bir Olympiakos karşısına çıkacağımız maçta oynayacağımız şeyi anlayacağız. Soner selamlar, hoş geldin. Uzun zamandır yoksunuz arkadaşlar. Yavaş yavaş gelin. Biz de keyif alalım. Biz de böyle canlı yayınları yapmaya başlarız yavaş yavaş NBA ile birlikte. Gelin selamlarınızı iletin. Tabii yavaş yavaş katıl butonunda da yerinizi alın. WhatsApp grubuna ekleyelim ki bazılarınız oradadırlar hala. Ve beraber bu sezonda bol bol kazanalım. Sezonun başlangıcını yaşıyoruz basketbolda. Şimdi Fenerbahçe'yi konuşuyoruz biraz biraz. Beko, Fenerbahçe Beko gelmeyi başardı 11 sayı farkla. Bu büyük bir başarıydı diye düşünüyorum ilk maç olarak. Tabii eksikler var mı? Var. Jagars biraz tecrübesiz gözüktü. Guduric biraz etkisiz gözüktü. Wilbekin'in sakatlığı oldu ama iyi bir başlangıç yaptığımız için en azından EuroLeague açısından mutluyuz diyebiliriz. Diğer tarafta Efes'e geleceğiz. Anadolu Efes'te çok güzel bir galibiyet aldı. Virtus Bologna bu yıl büyük bir ihtimalle pek yarışmacı olmayacak, ancak play-in için yarışacak. Ama Efes'te, Anadolu Efes'te alınan yeni oyuncularla birlikte bu yıl en azından bir playoff yapmalarını bekliyorum. Tabii Final Four olursa güzel olur. Aslında iki takımdan da en az bir playoff bekliyorum. Birisi play-in'den de gelebilir. Ama en az bir playoff bekliyorum. 67-76 Efes Pilsen kazandı. Yani Anadolu Efes kazandı.
Elijah Bryant iyi oynadı. Daniel Oturu oynadı. Shane Larkin liderliğini biraz biraz göstermeye başladı. Sakatlıktan çıkıyor. Tabii Anadolu Efes çok daha güçlü kadro. Vincent Poirier'ini özellikle bu yıl bu maçta pek göstermese de Jordan Nwora var. Roland Schmitz var. Çok güzel bir kadro kurdu Anadolu Efes. Yani bu yıl yine Anadolu Efes'ten play-in kesin, belki de direkt playoff'ta olabilir bir kadro kurdular. Tabii playoff'larda artık kiminle karşılaşacaklar, ne olacak? Olası Final Four adaylığına da olabilirler. Bu deplasman galibiyeti önemliydi ki bu Virtus Bologna takımını İstanbul'da da yener Anadolu Efes. Yani 2'de 2 yapmaya aday oldu bu galibiyetle beraber. Anadolu Efes'te kazandı. Fenerbahçe Beko'da kazandı. Çok iyi bir EuroLeague girişi yaptık arkadaşlar. Hafta sonunda Süper Lig, Basketbol Süper Lig'de başlıyor. Orada da elimizden geldiği kadar size tahmin vermeye, yayın yapmaya çalışacağız. Videolarla birlikte. Şimdi bu canlı yayını özellikle bu EuroLeague olarak açıyorum. Ki futbol da geçti. 4 takımımızdan biraz kötü sonuçlar aldık. Sadece 2 beraberlik, 2 mağlubiyet olarak. Fenerbahçe 1-1 kaldı. Galatasaray enteresan bir şekilde 2-2 kaldı. Futbol tarafında biraz başarısız sonuç aldık. Ama basketbolda iyi bir başlangıç yaptık en azından EuroLeague'e. Tabii orada futbolda da süreç devam ediyor. Takımlar değişik olaylar yaşıyor. Kadrolar değişik şeyler yaşıyor. Olaylar bol bol. Onları başka videolarda da konuşuruz. Sorularınız varsa alacağız. Ki bugünkü erken maçta Boston Denver'ı yenmeyi başardı. Ama bu bir sezon öncesi maç. Herkes az dakika süre aldı. Yavaş yavaş takım tanıtım videolarına da başlayacağız NBA konusunda. Bu yıl NBA'de daha büyük bir çekişme bekliyorum ki paralar büyüdü arkadaşlar. NBA'de paralar yine büyüdü. Kontratlar yine büyüdü. Yayın ihaleleri önümüzdeki sezonda çok daha fazla olacak.
Yani paralar çok daha fazla dönecek NBA'de. O yüzden şimdiden üye olun, katılın, bizim yanımızda olun, sezon boyunca beraber kazanalım. Ki bazı arkadaşları geçen sezonda yaptığımız gibi, geçen sezon bazı arkadaşları milyoner yaptık Türk lirası olarak, ki euro olarak da milyoner yapabilirdik. O civarlara yaklaştık. Onlar kendilerini biliyorlar. Yani bu yılda çok arkadaşımızı zengin yapacağız. Milyoner mi olacaklar? Lira olarak mı, euro olarak mı göreceğiz. Gelin katılın, en azından o adaylığınızı alın. Biz tabii ki futboldan kazanmaya devam ediyoruz. Şimdi basketboldan da başladık kazanmaya ve kazandırmaya sezon boyunca devam edeceğiz. O yüzden sorularınız varsa alacağım. Kısa bir canlı yayın oldu. Yarınki tahminleri ayrı bir video şeklinde vereceğim. Çünkü bu canlı yayın videoları sonradan YouTube'un bir olayı var diye fazla öne çıkartılmıyor ve sonradan izlenilmiyor. Şimdi izleyen izler, sonradan izlenmeler az olduğu için fazla sürdürmeyeceğim canlı yayını. Tabii ki NBA başladıktan sonra fazla sürdüreceğiz. Biraz soru cevap alacağız. Şimdi sorularınız varsa alabiliriz. Cevaplayacağız ve sonra elimizden geldiği kadar yarınki ya da sorularınız varsa şimdiden yarınki futbol tahminlerini size vermeye çalışacağız arkadaşlar. 107-103 Boston Denver'ı Nuggets'ı yendi. Birkaç saat sonra Lakers'la Minnesota oynayacak. Tabii az oyuncular oynamaz. Biraz oynarlar. Sonuçta hazırlık maçı, antrenman maçı. Ki kadrolara en azından biraz değinebiliriz bu arada. Denver Nuggets, Jokic, Aaron Gordon, Michael Porter Jr., Brown, Jamal Murray ilk beşiyle çıkmış. Yani tam ilk beşiyle çıkmış. Gördüğümüz kadar Boston'da da Derrick White, Holiday, Kornet, Tatum, Brown, onlar da 3 aşağı 5 yukarı Luke Kornet'le beraber çıkmışlar. Yani Porzingis yok.
3 aşağı 5 yukarı yine ilk beşlerine çıkmışlar bu maçlara başlangıçta. Tabii kim ne kadar dakika oynadı, kim ne yaptı. Porzingis oynamamış. Onlara bakıyoruz şu anda. Siz de bakabilirsiniz. Zaten öyle bir değerlendirme durumu yok. Öndeydi Denver, sonra bir şekilde yine Boston kazanmayı başarmış. Jokic 14 sayı atmış. Pritchard 21 sayı Boston'da. Michael Porter 12 sayı, Tatum 12 sayı. Ama tabii 15 dakika 19 dakika normal yani şeyler oynamışlar. Yani tam bir hazırlık maçı civarında 20'şer dakikalık bir ter atma hazırlık maçı niteliğinde oynanmış ki sonra başlayacak olan Lakers Minnesota maçı da öyle olacak. Azaya Kılcı. En çok güvendiğim maç hangi maç? Ne maç? Yarınki maçı mı soruyorsun arkadaş? NBA maçı mı soruyorsun gece? Yarınki maçı mı soruyorsun? Daha detaylı sorarsan cevap verebilirsin. Çünkü yarın çok maç var hem futbolda hem basketbolda. Biz sadece yorum yapıyoruz şu anda EuroLeague ile ilgili ve sorularınıza cevap vermeye çalışıyoruz. Her tür sorular sorabilirsiniz. İster futbolda ister basketbolda. Soru cevap şeklinde videoyu sorularınız yoksa kapatacağız tabii ki. Canlı yayınları yeni yeni açıyoruz. Yeni yeni başlatıyoruz. Yarınki futbol programına giriyorum şu anda. Yeni canlı yayınlar böyle biraz laptopun önünde olacak ki daha iyi bilgi verebileyim size. Canlı yayında daha iyi bir <clears throat> etki sağlayalım diye soru sorduğunuz cevapları da verebilelim diye elimizden geldiği kadar bu sezonu böyle bir başlattırıyoruz, böyle bir yapmaya çalışacağız. Laptop önümüzde, soru aldığımız yerlerden hem bilgimiz konusunda hem de karşımızda cevap vermeye çalışacağız. Şimdi 20 dakikaya gidiyoruz arkadaşlar. Sorularınız varsa sorun.
Bugünkü maçlarla ilgili, futbol müsabakalarıyla ilgili, yani 4 Kasım, 5 Kasım artık futbol müsabakalarıyla ilgili sorularınız varsa alabiliriz. Ben sadece önemli olarak maçları seçtiğim liglerden gideceğim. Düz bir şekilde tahminleri vereceğim size canlı yayında. İsteyen izler, değerlendirir. Sorularınız varsa da cevaplamaya çalışacağım. Almanya Bundesliga ile başlıyoruz. Bochum Wolfsburg maçı 1-1, 2-1 Wolfsburg kazanır. Bremen Freiburg maçı 2.5 gol üstü. Leverkusen Holstein Kiel maçı bir handikaplı Leverkusen kazanır. Union Berlin Dortmund maçı 1.5 üstünde Borussia Dortmund kazanır. San Pauli Mainz maçı San Pauli ilk galibiyetini sezon için Mainz karşısında alır. Fransa Ligi Saint-Étienne Auxerre berabere 1-1. Lille Toulouse. Lille yorgun biraz ama 1-1 ya da Lille kazanır 2-1. Rennes Monaco zor maç, karşılıklı gol var, alın geçin. İngiltere Premier Ligi Crystal Palace Liverpool. Zor da olsa Liverpool kazanır. 1-0, 2-0. Arsenal Southampton 3-1 Arsenal. Brentford Wolverhampton 1-1. Leicester Bournemouth 2-0 Leicester. Manchester City Fulham 5-0 Manchester City. West Ham Ipswich Town 2-1 West Ham. Everton Newcastle 1-1, 1-2 Newcastle. İspanya Ligi'ne geçiyoruz. Espanyol Mallorca 1-1, Getafe Osasuna 2-1, Las Palmas Celta Vigo 1-1, Valladolid Vallecano 1-1, Real Madrid Villarreal 3-2. İtalya Serie A'ya geçiyoruz. Udinese Lecce 2-0, Atalanta Genoa 2-0, Inter Torino 3-1. Türkiye Süper Ligi'ne geçiyoruz. Son olarak Kasımpaşa Bodrumspor 3-1, Göztepe Sivasspor 2-1, Başakşehir Kayserispor 3-1, Hatayspor Trabzonspor 1-3.
Yarınki tahminlerimiz böyleydi arkadaşlar. Futbol tahminleri. Bunu da canlı yayında vermeye çalıştık size. İzleyen yok, sorular yok. Ne kadar açılırsa karşınıza gelirse izlersiniz arkadaşlar. Bu videomuz da böyle olacak. Basketbol açılışını da yapmış olacağız. Herkese bol şanslar, herkese iyi kazançlar diliyorum. Gelin, katılın, bizimle olun ve kazanmayı başlayın, kazanmayı devam edin. Sezon boyunca cebinizi doldurun arkadaşlar. Bol şanslar, iyi kazançlar herkese. Hoşçakalın.